Arkadaşlar merhaba, sizlere Japonya'nın en yüksek dağı olan 3776 metre yükseklikte en yüksek dağ olan Fuji Dağı'na yakın Tenjo Dağı'nın olduğu yerden sesleniyorum. Burada yani Tenjo Dağı'ndan teleferikle çıkıp gördüğünüz gibi Fuji Dağı'nın manzarasını ve Fuji Dağı'nın eteklerindeki şehrin manzarasını çok güzel görebiliyorsunuz. Fuji Dağı en yakın zamanda yani 1707 yılı gibi patlak veren bir aktif yanardağdır. Yani en son 1707 yılında patlak vermiş aktif bir yanardağdır. O gördüğünüz çevresinde zaten Yamanashi ve Shizuoka eyaletlerinin arasında. Açık günlerde Tokyo ve Yokohama'dan da bizzat görünen bir dağ. Bununla beraber zaten hava güzelken, genellikle hava buralarda bulutlu, yağmurlu olduğu zaman Fuji yakınlarda bile çok zor görünüyor. Bırakın Tokyo, Yokohama. Dolayısıyla eğer Fuji'yi böyle şu an bugünkü gibi net görüyorsanız kendinizi şanslı hissedebilirsiniz diyorlar. Açıkçası Fuji Dağı ben gelmeden Japonya'ya ve Japonca öğrenirken de çok böyle karşıma çıkan bir <laughs> dağydı isim olarak. Fuji çok değerli Japonlar için. Açıkçası gerek yükseklik açısından gerek dağın şekli açısından da dikkat çekici. Ama tabii bizim bir Ağrı Dağı gibi değil yüksekliği. Yani biz Ağrı Dağı'nı bu kadar iyi bilip tanıtıyor muyuz? O da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi Fuji Dağı'nın şekli gerçekten çok güzel, yani pürüzsüz güzel bir şekli var. Genellikle bu dağın tepesinde kar oluyor. Yani bunun yani Japonya'nın simgesi olarak kullanıldığı için tepesindeki beyaz haliyle muhakkak görmüşsünüzdür. Fuji Dağı'nı görmenin bir diğer yolu da buraya kadar gelemezseniz eğer havada şansınız varsa Shinkansen'le Osaka tarafına, Kyoto tarafına doğru giderken görebilme şansınız var Shinkansen'in penceresinden. Görünürlük daha çok soğuk mevsimlerde daha fazla olduğu söyleniyor. Bununla beraber sabahın erken saatlerinde gelmenizde fayda var. Zaten Fuji'ye açıkçası geldikten sonra ben daha iyi anladım. Buraya böyle yarım gün falan değil, bir gün hatta 2 gün ayırmak lazım. Burada çok fazla bu 5 göller bölgesi diyorlar buna. Bizim göller yöresi gibi 5 tane göl var çevresinde. Bu göllerin çevresinde de gezilecek çok güzel alanlar var. Doğal açıdan müthiş yerler.
Buna Fujigoko diyorlar. Yani Fuji'nin 5 gölü. Fuji eteklerinde yerleşmiş olan 5 tane göl. Bu göller tabii kışın belki bilmiyorum soğuk olabilir ama kışın burada kış sporları da yapılıyor. Yazın da Temmuz ve Ağustos aylarında özellikle tırmanmak için uygun bir mevsim. Fuji Dağı'nın bu kuzey tarafında olan 5 gölün ismi Kawaguchiko ki Kawaguchiko yabancılar tarafından en çok ziyaret edilen yer. Diğer göllere göre bu göl ve çevresi daha gelişmiş. Saiko, Yamanakako, Shojiko ve Motosuko. Yani Mataramasuko gibi Motosuko gölleri çevresinde deniz seviyesinden 1 metre yukarıda olan bir yer bu göller. Yani Fuji Dağı'na tırmanmayacaksanız Fuji Dağı'nın manzarasının keyfini çıkarayım, aynı zamanda çevredeki aktivitelerden de faydalanayım derseniz Kawaguchiko tarafına, Kawaguchiko istasyonuna kadar gelip Kawaguchiko istasyonundan 3 tane ayrı rota izleyen otobüs var. Bu 3 ayrı rota izleyen otobüse binip farklı farklı yerlerden hem Fuji'nin manzarasını görebilir hem de buradaki çevredeki işte gerek eğlence merkezleri olsun, gerek işte müzeler olsun ve işte burada gördüğünüz gibi teleferikle çıktım ve farklı bir dağdan da manzarasını izliyorum. Bu çevredeki aktiviteler göllerin çevresinde. Arkadaşlar burası aynı zamanda bir tatil bölgesi. Yani bu dağın çevresinde çok çok sayıda otel var. Bakın şurada bir tane büyük bir, bunu gösterebileceğim mi? Şu aşağıda görünüyordur. Bakın şu tam şu arka tarafta şey var. Bir eğlence parkı da var. Çevrede, göllerin çevresinde çok sayıda otel var. Burası gerçekten hem yazın hem kışın aynı zamanda bir tatil yöresi diyebiliriz. Evet arkadaşlar merhaba. Fuji Dağı'nın eteklerindeki göller yöresini dolaşıyorum. Göller yöresinden biri de şu arkamda gördüğünüz bir Japon köyü var. Bu Japon köyünün ismi burada broşürden okuyayım. Yani burayı ziyaret etmeyi önerdikleri için buraya geldim. İsmi yani bu Saiko Gölü'nün etrafında olduğu için ne demiştik? 5 tane göl var. İkincisi o Kawaguchiko Gölü'nden sonraki Saiko Gölü. Saiko'da Iyashino Sato Nenba diye bir yer var. Burası çok eski bir yerleşim bölgesiymiş. Arkamda gördüğünüz köy evleri. Orayı bir ziyarete geldim. Bakalım burada neler varmış bir görelim.
Ah, sorry. Ah, sumimasen. Evet arkadaşlar, köye geldik. Bu köy oldukça eski bir köy. Burada bir değirmen var. Su değirmeni. Şimdi bu köy aynı Japonya'da Shirakawago denilen bir ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Shirakawago evlerine benzerlik gösteriyor. Onların yapısı biraz daha farklı. Burada totalde 21 tane ev varmış bu şekilde. Her bir evin de şeyi yani bir, tabi artık bunlar ev değil. Bunların hepsini bir şeye dönüştürmüşler. Mağazaya dönüştürmüşler. Hepsinin şeyleri farklı farklı. Farklı ürünler pazarlıyorlar. Buradaki her evin, yani toplam 21 hane olan köyün bir haritasını görüyorsunuz. Hepi topu 21 tane hane var. Köyde böyle patika yollar yapmışlar. Gerçekten seyir zevki had safhada. Güzel köymüş. Yani burada büyük ihtimal arka tarafta gene haneler devam ediyor. Bu tarz evler değil ama burayı çünkü turistik hale getirmişler. Burada yaşam devam ediyor ama burada kışlar nasıl oluyordur? Merak ediyorum doğrusu.
Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Bakın burası Fuji'nin eteklerinde ne dedik? Bir köy. 21 haneli. Sadece şu karşı tarafta bir Shinto tapınağı ya da Budist tapınağı gördüm. Bakın burada da Müslümanlar için ayrılmış mescit var. Açık bir yer. Perdelerle kapatma imkanınız var. Japonların gördüğünüz gibi Müslümanlara verdiği, İslamiyet'e verdiği değer. Evet, Müslüman turist çekmek için olabilir ama bunu düşünmüş olmaları müthiş bir şey. Bizde bile Müslüman ülke olmamıza rağmen birçok yerde mescit yokken, yani şurada uçta bucakta kalmış bir köyde bile gördüğünüz gibi burada bir namaz işareti mescit var. İçeride gene abdest almak için yönergeler yazılmış. Gerçekten tebrik ediyorum Japonları. Saygı duyuyorum. Burası arkadaşlar buz gibi. Böyle bir sıcak günden sonra böyle buzdolabına girmiş gibi bir şey. Gördüğünüz gibi buz oluşmuş. Bu mağaranın bir özelliği var. Demek ki soğuk. Her yere gidemeyebilirsiniz. Onun için burada bir gün yetmez. Veya buraya özel araçla geleceksiniz. En güzeli de öyle olur. Çünkü istediğiniz yerlere istediğiniz zaman, hatta bir gün içinde hepsini bile arabayla, yani istediğiniz yerlerin hepsini bir günde bitirebilme imkanınız var. Otobüsle gelirseniz bu imkana pek sahip değilsiniz. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.